Senin işin bitti. Şimdi sana şimşek atacağım. Sen yerini söyleyemeyene kadar. Evet, geliyor şimşek, hazır mısın? Aa! Aa, ne oldu? At at, sen istediğin kadar at. Hadi at, hadi. Benim aslında özel gücüm var. Çok havaya kalktın ama ya. Başın gözükmüyor, göremiyorum başını. Gel buraya. Hayır olamaz, sakın yapma. Ne olur tamam yapma, ne olur tamam. Hayır. Sen bana karşı çıktın. Gel buraya. Ha, olamaz. İşte o kedinin güçlerini alacağım ve senin evindeki tüm elmasları, altınları, zümrütleri hepsini alacağım. Evet. Şimdi bir kopyamı çağıracağım. Kopyam. Kopyam.
Hey, biliyor musun? Birisi sen kopyalan dedi.
Evet evet. Çaktırma. Bak şimdi beni çağıracak.
Tamam, çaktırmayacağım. Çaktırmayacağım, tamam mı? Çaktırmayacağım. Ama çaktırmazsam ne yapar?
Ne yapar? Bilmiyorum.
Ne yaptırır sana?
Benden bir makine isteyecek kesin.
Evet, bence de bir makine isteyecek. Belli belli. Eyvah, gelmesin. Ya gelirse?
Olabilir, gelebilir. Siz neredeydiniz? He? Ben şu kardan adamdan, sen değil diğeri. He, işte sen bana bir büyütme makinesi yap. Ben büyüyeceğim, o elmasları alacağım.
Mavi neredesin? Mavi, Mavi nereye gitti? Mavi, Mavi neredesin Mavi? Bana süt, su, et verecektim. Aa, burada bir görüntü var. Bu görüntüyü açayım. Ne olmuş acaba? Önemli bir şey mi olmuş? Aa, bir kardan adam varmış. Bu kardan adam Mavi'ye saldıracak sanırım. Evet, kardan adam Mavi'ye saldırmış ve Mavi yok olmuş. Belki Mavi hala buralardadır.
İşte buradasın. Özel gücünü ver çabuk.
Hayır, özel gücümü vermeyeceğim.
Vermezsin ha?
Evet, vermeyeceğim.
O zaman sen görürsün.
İşte, şimdi sen görürsün.
Aa,
Çok zor dayanıyorum. Çok güçlüsün bu sefer.
evet, klonum var o yüzden.
Aa, olamaz.
İşte bu kadar. Özel gücü çıkmadı ama olsun. Ben bu evdeki tüm her şeyi alacağım. Ha, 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 ha. Şimdi gidip Mavi'yi bulacağım. Mavi'nin nereye gittiği belli değil. Belki de kaçmış olabilir. O yüzden şimdi gidip Mavi'yi bulacağım.
Evet. Bu evde bir sürü şey olduğunu biliyorum. Bu evdeki her şeyi alacağım ve zengin olacağım. O büyütme makinesini kullanacağım. Büyüyeceğim ve bu evi yıkıp dökeceğim ve içindeki tüm her şeyi alacağım. Her şeyi. Aa. Hayır, sen asla böyle yapamazsın. Gel buraya. Aa, yine karşı.